Stil Matrix, rakibim Neo değil. Kulak paslarını sildiğim bu melodi. Ve Sezar sanki beynine eroin. Rap fizikse ben Big Bang Theory. İlacım hip hop içince Asterix. Hızlıyım diyorsan mix mastering. Çek hep hayatına dönüştü hayatına. Yeraltı bayat biti dayattım al. Yarışa devam bura go kart pisti. Lirikalim sana göre çok artistik. Yine de gelip bana bok at pislik. Bilmiyor ki bebeler sokak pislik. Dizdik kelimeyi B kartus. Kaldıramaz bunu Mac iTunes. Barış istiyorsan tek şart bu ve savaşa hazırsan headshot boom.